Nereye gitmiş?
Ama bulma.
Bulayım.
Aa. Aa.
Korkuyor musun? Hmm.
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Kelebekten.
Ama kelebek sana zarar veremez ki.
Ama gözüme girer.
Gözüne mi girer? Ben de onu o zaman döverim.
Evet. Hadi gel bakalım.
Dövdüm.
Ama o gözümü gördün.
Oy kurban olduğumu gözlerini öperim senin.
Bak senin suyunu atarım. Ben sana suyunu atarım. Ah! Olur beni affet.
Ama çok üzüyorsun beni, farkında mısın?
Anneciğim ne olur beni affet.
Peki, affediyorum, bir daha yapma, tamam mı?